Arkadaşlar merhaba. Bugün günlerden 4 Mayıs 2025, biz Antika Pazarı'na geldik Ayrancı'daki. Çok güzel şeyler var. Kızları aldım. Bu şifa niyetine yarı bölüm gibi bir şey.
Aynen. Evet, öyle oldu.
3 kişiyiz bugün. Herkes bizi yarı yolda bıraktı. Bu pazara hep herkes gelecekti.
Biz kaldık. 6 başladığımız yolda.
Yazıklar olsun diyorum.
<laughs> Gerçekten öyle.
Başka da bir şey söylemiyorum.
Biz bu planı bir hafta önceden pazar günü kimse plan yapmasın diye yaptık.
Ya aynen öyle.
Neyse, neyse.
Ben sabitledim be mesajımı.
Evet. Evet be.
Herkes bize bakıyor gibi hissettim. Çok kalabalık ama o kadar kalabalık ki bir şey gördüm, bir dakika.
Bir aspirin eziyorum burada. Aspirin eziyorum. <laughs> Oh.
Ustam şifa yapıyor gerçekten.
Vallahi.
Peki benim hep oyuncakçılara gitmem aklımda.
Güzeller. Şunlara bak, şeyler. Bayıldım bunlara.
Şunlara bak. O kadar iyi ki. Bakın minyonlar var. Bu da var. Siz ne aldınız? Niye bir şey almıyorsunuz? Alsana bir şeyler.
Ben evet ya. Neden sen de al.
Bir şey bul ya. Al. Esra sana da bulalım bir şey.
Evet.
Sana da bulalım hemen.
Bakın burada kolye uçları var.
Al.
Bir de kahve yapacaklar.
Hangi fincanla bize kahve yapacaksın?
Ben bunu da birinize yapacağım. Birinize de şunu da yapacağım. Başka ne isterseniz onu da yapabilirim.
Ya. Antika pazarından çıkış yaptık şimdi. Çok güzel şeyler vardı. Genel olarak nasıl değerlendiriyorsunuz Ayrancı Antika Pazarı'nı?
Kalabalık olması dışında güzeldi.
Evet ya. Değil mi? Bence de bayağı kalabalıktı.
Ankastrem azıyor kalabalık ortamlarda. Ve 2-3 defa bu arkadaşları kaybettim ve arkalarına dönüp bana bakmadılar bile.
Gerçekten.
Çok çok korkunçtu.
Böyle kötü insanlarız.
Çok korkunç.
İrem'le birlikte kendimize kolye uçları aldık.
Evet.
Balıklı. İrem ekstra yengeçli aldı.
Yok yok.
Esra kendine hiçbir şey bulamadı. O kadar ıvır zıvırın içerisinde hiçbir şey bulamadı. Şok içerisindeyiz. Bir de ben
Magnet aradım ama istediğim magneti bulamadım artık.
magnet buradan zor ya. Magnet seni bir gün hamam önüne götürelim.
Aynen. Aa.
Anca yani orada bulursun. Bir de ben arkadaşıma şöyle bir şey aldım. Aa, çok tatlı Snoopy. Bayağı hoş bir şey. Ben çok Snoopy bilmem, izlemem yani çok ama arkadaşım çok seviyormuş. Daha yeni öğrendim Snoopy'yi bu kadar çok sevdiğini. Ona böyle bir şey aldım. Evet, şimdi planımız nedir? Arkadaşlar Bake and Joy'a gidip bir takım içecekler ve atıştırmalıklar alarak Dikmen Vadisi'ne gitmek.
İçecekler.
Dikmen Vadisi'ndeki sakuraları yakalayabilecek miyiz? Hadi bakalım. Merakla izleyin, bekleyin.
Beklemede kal.
İleriye sarmayın sakın videoyu, gebertirim sizi. <laughs> Arkadaşlar çok güzel bir dondurma aldık.
Bu çok kötü değil ki gelmemiş. Gerçekten mi?
Evet, buradan Didos değerlendirmemizi de duyabilirsiniz. Ben geçen hafta vlog çekmedim ama Cinnamon Rollcu Bahçeli'deki Didos hiç beğenmedik arkadaşlar. Ben zaten evet sıcakken çatır çutur yiyeceksin onu ama yani sadesini falan ben hiç beğenmedim gerçekten.
Yani Lotuslusu belki yenir. Ne? Ama evet. Öyleli.
Yani cinnamon roll bana hitap eden bir şey değilmiş.
Korkunçtu. Bana da değilmiş aynen.
Böyle her sokak ağaçlı, Ankara yeşil değil diyenler, Ankara gri diyenler utanır mı?
Utansınlar.
Bu ne dondurmasıydı?
Bafra dondurması.
Bafra. Çok iyi kaymaklı.
Buradan Dilhan'a selam olsun.
Selam. Evet.
Bafra dondurması yiyoruz. Çok lezzetli. Kaymaklısını mutlaka deneyin. Nerede biliyor musunuz? Cemal Süreya Parkı'ndan biraz ilerlediğinizde orada zaten görürsünüz dondurma. Bal kaymak dondurma mıydı? Öyle bir şeydi.
Kaymaklı sadece.
Hayır yok <laughs> adı.
Adı bal kaymak.
Öf ya, bugün ajandaya ne toplayacağız? Ağaç dalı keseceğim herhalde ben. Ya en son ben size havalı havalı dedim ki Bake and Joy'a gideceğiz. Yok işte kahve alacağız, bir de atıştırmalık alacağız falan.
Aynen aynen.
Arkadaşlar sonra bizimki Pinterest pikniğinden köy pikniğine döndü. İçecek aldık, cips aldık, ekler aldık, bir kuru pasta aldık. Hiç aç değilmişiz bu arada. <laughs> Yani dünyayı aldık. Gerçekten Esra diyor ki ben hani açım yani, hani yerim bir şeyler falan. Bir şey yapıyoruz böyle. Yok ya biz o kadar aç değiliz falan yapıyoruz. Kalktık gittik bir sürü şey aldık. Bir de biz ikişer tane ekler aldık yani.
Ve aynen bunları biz aldırdık. Kız diyor ki tamam yeter, biz diyoruz ki şunu da alalım.
Evet evet hani. Yakışır bize bir Pinterest pikniği.
Dikmen Vadisi bizi bir görsün.
Bir gidelim Dikmen Vadisi'ne. Ne haber?
Merve'nin
İyi misin? <laughs> Merhaba. Yine bir Martiniçka mevzusu. Hemen Hiroş'u bulalım. Çiçeklenmiş sakura dalına.
çiçek yok bunda.
Nasıl yok? Kız üstlerinde var.
<laughs> Direkt bağlayabiliyor muyum?
Evet.
Buradan bağlı.
Ay bir de Hawaii tokası var ya. Tamam.
<laughs>
İrem şuradan bir yerden sakura çalalım ya. <laughs> Ajandaya yapıştırırız. Gel ajandayı çalmaya sakura.
Ajandaları vardı arkadaşlar. Şu an ajanda yapıştırılacak şey arıyoruz.
Vlogumuzun sonuna geldik. Çok güzel bir gün geçirdik Dikmen Vadisi'nde.
Evet, çok güzeldi.
Pikniğimizi yaptık. Benim şarjım bitti artık Esra'dan takviye.
Devam.
Görüyorsunuz etraf zaten yemyeşil. Işık 10 numara.
Güneş.
Hava çok güzel.
Şöyle gösterelim. Ay vadi çok güzel görünüyor. Harika.
Ay bu dut
Yani.
Yani sanırım.
ağacı mı? Yoktur da dut yani.
Evet.
Sordum sadece.
Ha dut yok. Esra yine yiyecek bir şeyler arıyor.
Ama yok kız, dutun yaprağı daha büyük büyük
<laughs>
Vallahi.
oluyor.
He.
Botanikçi konuş.
<laughs> Sezimi verdim de arkadaşlar.
Çok konuş botanikçi. Şimdi çıkmak için yol arıyoruz yani. İnşallah bu Dikmen Vadisi'ne çıkacağız diye umut ediyoruz.
Çıkacağız İnşallah bu yolun sonu bir yere gidiyordur.
Ya bilemedim bir. Ama yolumuz çok güzel bakın.
Ben de bir bilemedim.
Evet.
Yok. Şifa Niyetine'nin yarım bölümüne konuk olduğunuz için teşekkür ediyoruz.
Bir sonraki bölümde.
<laughs> Bir sonraki bölümde belki ben yokum falan.
Yaş.
Şifa Niyetine'nin bir sonraki bölümünde görüşmek üzere. Bilmiyoruz nerede olacağız. Bu bölümden sizlere veda ediyoruz. Kendinize çok çok dikkat edin. Spor yapmayı unutmayın. <laughs> Yapmayı unutmayın ki aynen öyle, böyle Dikmen Vadisi'ne falan geldiğinizde yürüyebilin, nefes nefese kalmayın gerçekten.
Kondisyonunuz yüksek olsun.
Kendinize çok dikkat ediyorsunuz. Şifa Niyeti'nin bir sonraki bölümünde görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Öpüyoruz sizleri. Hoşçakalın.